Bir memurun, bir esnafın, bir işçinin bir ev tutup kira ödemesi mümkün değil. İstanbul'da, Ankara'da, Bursa'da, İzmir'de, Antalya'da, Trabzon'da bir adam gidecek, bir memur ev tutacak, yeni bir ev, bu evin kirasını ödeyecek, ödeyemez. Bir araba alayım dese alamaz. Faturalarını zar zor öder. Hayatını idame ettiremediği bir noktada insanımız Türkiye'de. Dolayısıyla neyi düşünmeye başlıyor? Ben nerede hayatımı idame ettiririm, nerede yaşamımı devam ettirebilirim, oraya gideyim diye plan yapmaya başlıyor. Yani ülkeyi bizim insanımız terk etmek zorunda kalıyor. Dolayısıyla boşalan yerleri de yabancılara toprak satışları şeklinde elimizden çıkarıyorlar. Bunun bir benzerini kim yaşadı derseniz, bunun bir benzerini bundan yaklaşık yetmiş yıl önce, seksen yıla yakın zaman önce Filistin yaşadı. Topraklarını sattılar İsraillilere ve bugün yaşanan durumlar ortada. Artık kendi vatanını para karşılığı devredenler şu anda yaşayacak vatan bulamaz hale geldi. Hepsi için üzülüyoruz, hepsi için biz de gayret ediyoruz. Tamam, çok güzel ama olayın biz yaşamayalım diye sebeplerini de masaya yatırıp anlamamız gerekiyor. Süreçler böyle gelişti. Türkiye'ye baktığınızda bundan çok da farklı olmayan, bunlara çok benzer bir durumla karşı karşıyayız.